Evet arkadaşlar, LPG filtresini kopardım. İçinde şöyle siyahlıklar var. Şu dipte, şu an gösteremiyorum, bir saniye. Şu dipte yağ gibi acayip bir şey var. İki tane LPG filtresi oluyor. Biri bu, içinden bu çıktı. Bu şekilde. Diğeri de kestim onu şu an. Diğeri de şu. Parçaladım. Nasıl? Kullandığım LPG'de pislik var mı yok mu vesaire gibi şeyleri görebilmek için malum sürekli kurcalıyorum arabayı. LPG filtresinin durumu bu. Yani kullandığınız istasyonun temizleniyor olması depolarının çok önemli. Yani bu filtreleri değiştirmiyorlar. Genelde 10.000 bakımı LPG'nin yapmıyorlar. Yani bunun bu şekilde kullanmak var. Bir de tertemiz, rahat bir şekilde LPG'nin geçiş yaparak kullanılması var. Bunlar kötü oldu mu da LPG'de araba tekleyebiliyor, sorun olabiliyor. Bakım iyidir.